Fatsa Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri, rutin temizlik çalışmalarının yanı sıra, bahar mevsiminin gelmesiyle “Mis Gibi Bir Fatsa İçin Bahar Temizliği” sloganıyla on sekiz merkez mahallede özel temizlik çalışması başlattı. Fatsa Belediyesi Temizlik İşleri Müdürü Erdem Yuva, Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri olarak “Mis Gibi Bir Fatsa İçin Bahar Temizliği” sloganıyla kampanya başlattıklarını belirtti.
Fatsa Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri olarak e, mis gibi bir Fatsa için bahar temizliği e, sloganıyla kampanyamızı başlatmış bulunmaktayız. E, ilk olarak Ayazlı mahallemizdeyiz. E, temizliğimizi gerçekleştiriyoruz. sekiz araç ve yirmi iki personelle birlikte temizlik çalışmalarımız devam ediyor. E, bu kampanya çerçevesinde toplamda on sekiz tane merkez mahallemize dokunmayı hedefliyoruz. Tabii ki e, bu temizliği yaptıktan son-, sonra da e, mahallede yaşayan insanlardan yapılan temizliğe sahip çıkmalarını bekliyoruz. Doğamız bir çöplük değildir. Bu doğa, sokaklarımız hepimizin. Evimiz neyse sokaklarımızı da aynı şekilde görmek zorundayız. Çevremizi temiz tutmalıyız.
Ayazlı Mahallesi Muhtarı, Alişal mahallelerinde bahar temizliği başlatan Fatsa Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekiplerine teşekkür etti.
Temizlik işlerine öncelikle ben yapmış olduğu çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. E, mahallem adına her noktada e, gerçekten e, titiz bir şekilde dokunduğunu düşünüyorum ve dokunuyor da gördüğümüz kadarıyla. Ben bu konuda vatandaşların biraz daha duyarlı e, olmalarını rica ediyorum. Temi-, yapmış olduğumuz temizliklere e, kendilerinde önem vermelerini istiyoruz. E, bahar adıyla gelen bir bahar temizliğimizle ilgili bir çalışmamızı e, sürdürüyoruz. E, yıkama aracımızla olsun, çöp e, taksiyle olsun, vatandaşların e, personeliyle olsun e, temizlik e, şu an bir çalışma sürdürüyor ve e, belli bir noktalarda da yıkama yapıyoruz. E, ben bunun için de ayrıca Fatsa Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, her noktada güzel bir şekilde çalıştığına da inanıyorum. Bu gayretlerinden dolayı çok çok e, kendilerine minnet, minnettarım. E, vatandaşların da bu konuda biraz daha duyarlı olacaklarını e, düşünüyorum ve duyarlı olmaları da gerekiyor. Temizlik e, bizim olmazsa olmazlarımızdan. Hani temi-, e, derler ya, e, temizlik imanın e, şartıdır misali. E, o yüzden gerçekten güzel olmasını isteriz mahalle olarak. Ben de muhtar olarak bu konuda bana düşen bir şey varsa e, kendim de her konuda e, yapmaya hazırım. E, ben tekrar Fatsa Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Çalışmalarından dolayı kendilerinden Allah razı olsun.